Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konu başlığı erkek muhabbet kuşlarının kızıştığını nasıl anlayabiliriz? Sizlere bunları maddeler şeklinde söyleyeceğim. Sizler de videomu tamamıyla izlerseniz muhabbet kuşlarınız kızıştığını, yani erkek kuşlarınızın kızışıp kızışmadığını çok basit yollarla anlayabilirsiniz. Çünkü çok soru geliyor arkadaşlar bu şekilde. Hatta Instagram üzerinden bana resimler atılıyor. Kuşum kızışmış mı, hazır mı sizce? Sizlerin hem bu sorusuna cevap olacağım, hem de yavru almak isteyen arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışacağım. İsterseniz direkt videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, erkek muhabbet kuşunun kızıştığını nasıl anlarız? Sizlere bunu birkaç farklı kafesten göstereceğim. Umarım sizler de anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki lutino oğlum, kendisi kızışmış bir şekilde. Zaten eşi vardı. Eşini ayıralı 3-4 gün oldu. Şu anda kendisine ödül olarak marul verdim. Çok çok nadir veriyorum ben. Çünkü kuşları marul sıvı olduğu için ishala teşvik ediyor arkadaşlar. Bu yüzden sizler de çok sık olmamak şartıyla marul verebilirsiniz. Ben bugün onu göstereyim isterseniz. Yavru takımlarımıza mama verdim. Hatta erkeğimiz gördüğünüz gibi eşini besliyor. Artı bir de marul verdim. Gördüğünüz gibi buradaki takımlarımız da afiyetle mamasını, marulunu yiyorlar. Bunlar çekiliyorlar. Biraz ürkek dişler bunlar. Yavrulara da verdim burada. Bunları gösterdikten sonra buradaki erkek kuşumuzdan devam edelim. Bu erkek kuşumuz arkadaşlar şu an tek kızışıyor. Ben kızışması ve kendini toplaması açısından dişiden ayırdım. Gördüğünüz gibi erkek kuşumuzun kızıştığını birinci olarak kesin olmak şartıyla birlikte ceresinden anlayabiliriz. Genelde %90 bu şekilde oluyor. Ceresi mavi olan, mat mavi, mora yakın olan kuşlarımız kızışıyor. Yani kızışmış demektir. Eşi hazır olduğunu anlayabilirsiniz. Ama istisna, burada da bir istisnamız var. Ceresini göstermek istiyorum yakınlaştırıp. Gördüğünüz gibi kuşumuzun ceresi pembe ve kızgın ve buradan yavru yumurta aldık biliyorsunuz. Böyle hatta göstereyim şu an. Evet.
Mavi olması onun kızıştığını gösterir ama istisna bu şekilde tek renk olan kuşlarda ve fallowlarda da olabiliyor. Kuşun ceresi pembe ise kızışmış oluyor arkadaşlar. Yani büyük bir ihtimalle sizin kuşunuz albino, lutino, kremino ve fallow değilse büyük ihtimalle ceresi mavi olacak ve mat bir mavi olacak arkadaşlar. O zaman kızışmış oluyor. Mesela örnek olarak da burada gösterelim. Gördüğünüz gibi ben yakınlaştırayım size. Gördüğünüz gibi mavi ve mat bir mavi. Açık bir mavi değil arkadaşlar. Buradan kuşunuzun kızıştığını çok basit bir şekilde anlayabilirsiniz. Böyle ben yakınlaşacağım. İki olarak kuşunuz kafeste çok çok hareketli olacak. Aynı bu kuş gibi gördüğünüz gibi. Oradan oraya zıplaması gerekiyor. Oradan oraya kur yapması gerekiyor. Hareketli olacak. Hareketli olan kuş genelde kızıştığı için, eşini, dişisini istediği için aslında hareketlidir. Uçar kafeste, oradan oraya atlar, zıplar. Bunu yapan kuş kızışmış diyebilirsiniz. Üçüncü olarak tek kuş besliyorsanız kızıştığını şu şekilde anlayabilirsiniz. Sula olabilir, gaga taşına, tele olabilir özellikle. Hafif gagasıyla böyle sürekli gagasını tele vurur. Sanki onu dişi olarak görüyor, ona kur yapıyor. Yani yem kusmak için gagasını tele, suluğa, gaga taşına herhangi bir cisme vurursa buradan anlayabilirsiniz ki o kuş kızışmış, yani çiftleşmeye müsait. Bunu anlayabilirsiniz. Dördüncü olarak arkadaşlar kızıştığını şöyle anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an tam netlemedi ama evet, karanlık olduğu için. Buradaki takımı yeni oluşturdum ben. Erkeğin kızıştığını dişiye kur yaparak, dişiye çok ilgi duyar bu dönemlerde. Her an dişinin sırtına yani çıkıp çiftleşmek isteyebilir, ayak atabilir. Bunu yapan erkek kuşunuz varsa anlayabilirsiniz ki bu kuş kızışmış, yani çiftleşmek istiyor. Ayak atar, dişiyi böyle bırakmaz, yuvaya çekmeye çalışır. Erkek yuvaya girer, kuru ötüşleri yapar, dişiyi içeri çekmeye çalışır. Yem kusar ciddi boyutta. Genelde yemi yer, gidip dişiye kusar. Buradan da erkeğinizin kızıştığını anlayabilirsiniz. Onun dışında düşünüyorum şu an arkadaşlar. Evet, dişiye veya dişi yoksa tekse kuşunuz boynunu arkadaşlar, boynunuz dişi varsa boynunu dişinin boynuna sürter. Yani dişiye kendini baskın olduğunu kanıtlamaya çalışır. Ayak atar. Dişiyi cezbetmeye çalışır daha doğrusu. Gördüğünüz gibi şu an ben anlatıyorum. Onlar da söylediklerimi yapıyorlar. Dişiyi aslında kendisini baskınlık erkekte olmasını sağlayacak. Biraz sert davranabilir ama Erkek baskınlığı alamazsa hiçbir şekilde kızışsa da dişiden çiftleşemez. Bunu da şu an söylemek istiyorum. Buradan Cere'ye de bakalım isterseniz. Söylediğim gibi koyu bir mavi. Ama bu söylediğim gibi her kuşta da mavi olacak diye bir şart kesinlikle yok. Bunu da bilmeniz önemli. Böyle ben de bu arada anlatıp sizlere kuşlarımı gösteriyorum. Büyük kafeslerde erkeklerin kızıştığını şunu da anlayabilirsiniz. Erkekler hızlı bir şekilde tünekten tüneye uçarlar. Hareketlerini çok sık yaparlar. Pasif durmazlar yani. Aslında erkek şu şekilde kızışır. Bir ortamda uzun bir süre geçirmesi gerekiyor. Dişiden fazla. Çünkü orayı benimseyecek. Buranın diktatörü kendisi olacak. Eğer ki dişi bir kafeste siz erkeğe atarsanız erkek kuş orada baskınlık kuramaz. Yani kızışma belirtileri gösteremez. Bu şekilde hem siz kuşunuzda bir çiftleşme olmaz hem de birbirine zarar verebilirler. İlk başta erkeğe koyarsanız erkek baskın olur ve dişiyi bu baskınlığa ikna eder. Yuvalığa çekerek kuru düşleri yaparak bu şekilde birkaç maddeden kuşunuzun kızışıp kızışmadığını anlayabilirsiniz. Aslında çok basit. Sizler de bir kuşun kızışıp kızışmadığını anlayabilirsiniz. Mesela bu şekilde sakin durmaması gerekiyor bir erkeğin. Burada tüye girmiş, onu da size göstereyim. Yani kafes değiştirince bunlar olabiliyor. Gördüğünüz gibi yanaklarında, alnında tam odaklamadı ama evet şu an gördüğünüz parlıyor. Yine tüye girmiş dişimiz. Yani anlamadım. Sürekli tüyle. Sağlık olsun. Burada da yavrular baba yavruları besliyor. Gördüğünüz gibi. Umarım bu video sizlerin işine yaramıştır arkadaşlar. Video işinize yaradıysa sizlerden ricam beğenip videoya bir yorum atarsanız çok sevinirim. Abone de değilseniz abone olarak bildirim zilini açarak bir destekte bulunabilirsiniz. Bu destekleriniz hiçbir zaman karşılıksız kalmayacak. Benim elimden geldiğince sizlere güzel, bilgilendirici videolar çekmek istiyorum. Bundan sonrasında güzel güzel çekilişler yapacağız. Buna inanabilirsiniz. Ben bir 10 gün içerisinde çekiliş yapmayı düşünüyorum. Farklı bir kanalda bunu size bahsedeceğim. O kanalda da videoyu göreceksiniz. Çekiliş benim kanalımda olacak. Birkaç kişiyle konuşuyorum, bakalım. Netleştikten sonra bunun için de ayrı bir video yapacağım tabii ki.
Bu arada kuşlara böyle değişiklikler yapıp mamadır veya daldarı, yulaf, aspur olabilir. Bu şekilde hafif nane, marul, bu şekilde ürünler vererek kuşlarınızı hem ağız tadını değiştirebilirsiniz hem de mutlu edebilirsiniz. Çünkü kuşlar da sürekli aynı şeyi yediğinde çok iştahlı olmuyorlar ama siz mesela sürekli yem veriyorsunuz. Bir kere mama verdiğinizde kuşun o mutluluğunu, o iştahını gözle görebilecek boyutta anlayacaksınız. Bugünkü benim videom bu kadar arkadaşlar. Umarım bir kişinin de olsa işine yaramıştır bu benim anlattığım içerikler. Bundan sonra videonun sıklığı elimden geldiğince devam edecek sıklıkla. Sizlerin tabii ki beğenilerine göre arkadaşlar. Ben de bir emek veriyorum burada. Video çekip editleyip sizlere YouTube'a yükleyip sizlere paylaşıyorum. Bilginin diye sizlerde. Eğer ki videolarım güzel beğeni alırsa daha çok, daha sık video çekeceğim. Yani insanı teşvik ediyor zaten. Sizlerin destekleriyle her şey daha güzel olacak diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.